Şifadır gönül ehli, yar kalbine nur olur.
Şifadır gönül ehli, yar kalbine nur olur.
Bazen deminde keder, bazen de surur olur.
Bazen deminde keder, bazen de sürur olur.
Bir sözü, bir sükutu can evine dem vurur.
Bir sözü, bir sükutu can evine dem vurur.
Yele verse savrulur, ele verse kavrulur.
Yele verse savrulur, ele verse kavrulur.
Nice yolda bin pare kendisiyle avunur.
Nice yolda bin pare kendisiyle avunur.
Köksüz ağaç misali daldan budak savrulur.
Köksüz ağaç misali daldan budak savrulur.
Hevasına kapılıp rüzgarlarla tozunur.
Hevasına kapılıp rüzgarlarla tozunur.
Hayatın kıyısına dalgalarla tutunur.
Hayatın dalgalarla tutunur.
Biçare ne edersin talihli olmayınca,
Bir çare ne edersin talihli olmayınca,
maksadından ayrılıp künhüne varmayınca,
maksadından ayrılıp künhüne varmayınca,
altı delik dünyanın eleği tutmayınca,
altı delik dünyanın eleği tutmayınca,
güven olmaz dağlara, yeryüzü sarsılınca.
güven olmaz dağlara, yeryüzü sarsılınca.
Garip garip bakınır, tanımayınca Rabbi,
Garip garip bakınır, tanımayınca Rabbi,
söz üstüne söz bilmez, bilmeyince Habibi.
söz üstüne söz bilmez, bilmeyince Habibi.
Yolun yordamın bulmaz, tutmayınca rehberi.
Yolun yordamın bulmaz, tutmayınca rehberi.
Akıl izan gerektir, terazi olsun kalbi.
Akıl izan gerekir, terazi olsun kalbi.
Hikmetine ram olsa, kapıda divan dursa, el açsa sultanına, nice hissedar olsa,
Hikmetine ram olsa, kapıda divan dursa, el açsa sultanına, nice hissedar olsa,
o zaman belki kalbi nuruyla huzur bulsa, ruhuna canlar katsa, can içre canlar dolsa,
o zaman belki kalbi nuruyla huzur bulsa, ruhuna canlar katsa, can içre canlar dolsa,
ruhuna canlar katsa, can içre canlar dolsa.
ruhuna canlar katsa, can içre canlar dolsa.